Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Bostancı'da devam ediyor. Şimdi de Bostancı Otosanayi'deyiz. Tabii birçok farklı hizmetiyle birlikte çok uzun yıllardır bu sektörde olan Özdoğuş Otomotiv'deyiz. Yanımızda da firmamızın sahibi ve aynı zamanda marka kurucumuz Sayın Salih Şahin ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba, Serap Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi yaptığın hizmetleri anlatacağız. Sevgili izleyicilerimizle paylaşacağız ama öncelikle seni biraz tanıyalım.
Tamam. Ben Salih Şahin, 95'te bu sanayi, bu sektöre başladım.
Hı hı.
İlkokulu bitirdim. O zamanlar tabii ortaokul falan zorunlu değildi. Bu mesleğe başladık.
Evet.
95'ten beri bu sektördeyim. Yani çekirdekteyiz, alaylıyız.
Hı hı. Bu da çok büyük bir avantaj değil mi?
Ondan sonra tabii çok büyük avantaj tabii.
Özellikle sektörde ve tabii ki halk için de çok önemli bir şey bu.
Tabii, aynen öyle.
Uzun yıllardır sektörde olabilmek.
Tabii yani 29. seneye gireceğiz. Allah uzun ömür verirse.
Maşallah.
Ha?
Çok gençsin. Kaç yaşındasın?
Evet. 39 yaşındayız. 40'a gireceğiz.
Maşallah, maşallah.
<laughs> 11 yaşından beri tabii ha?
Ama hakikaten 11 yaşından beri ama sektörde varız.
Sektörde varız. Ha?
Var olmaya da devam edeceğiz.
Devam edeceğiz inşallah.
Tabii ki kendi markamızla birlikte, Özdoğuş Otomotiv'le birlikte.
Tabii, aynen öyle. Otomotiv olarak. Hı.
Doğal olarak burada şimdi yaptığımız birçok hizmet var değil mi?
Evet. Ha.
Çalışmalarımız var. Bunlar neler? Biraz bahsedelim lütfen.
Şimdi Volkswagen grubu arabalara hitap ediyoruz.
Hı hı.
İşte Volkswagen, Seat, Skoda, Porsche. Onlarla ilgili üst segment, alt segment ne varsa, işte müşterinin talebi neyse, kaporta, boya, döşeme, mekanik, arıza, işte elektronik olarak ne varsa onunla ilgili ne sorun varsa hepsini gideriyoruz burada.
Hı hı. Çok güzel. Firmamızın kuruluşu aslında markamızın kuruluşu diyebiliriz.
Hı hı.
2018. Peki o günden bugüne sizi neden tercih ediyorlar?
2018'de ha?
Dünden bugüne kolay bir şey değil çünkü sektörde var olabilmek, kendi markanla devam edebilmek.
Evet. Ya biz genelde kalite odaklı çalışıyoruz. İşte orijinal malzemeleri kullanmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Müşterinin doğrultusunda yan sanayi isterse anca öyle yan sanayi tercih ediyoruz. Onun haricinde orijinal ekipman kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dolayı müşteriler bizi tercih ediyor. Zaten hep tavsiye usulü geliyor.
Çok güzel.
Yani yoldan geçen müşteri çok nadir şöyle tavsiye, yani memnun olan o ona tavsiye ediyor, o ona tavsiye ediyor.
Hı hı.
Öyle öyle hep tavsiye usulü.
Fısıldı gazetesiyle devam ediyor değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. He.
Bu anlamda şimdi Özdoğuş Otomotiv olarak hali hazırda hizmetlerimiz devam ediyor ama bunlar tamamen profesyonel bir ekip tarafından hazırlanıyor. Öyle değil mi?
Tabii aynen öyle. Ekibimiz hepsi profesyonel. Burada yani en yeni adam 7-8 senelik, 10 senelik adamlar.
Bu anlamda da aslında hem sizin iş anlamında da sirkülasyonu sağlıyor ve güveni sağlıyor.
Tabii. Tabii, aynen öyle.
Öyle değil mi?
Aynen öyle. Çünkü uzman kadro olduğu için tabii.
Çünkü müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz, kaliteli hizmet odaklı çalışıyoruz ve çözüm odaklı çalışıyoruz.
Tabii. Evet, aynen öyle.
Bu anlamda da şimdi devam edeceğiz sektörde var olmaya ama ileriye yönelik projelerimiz var mı?
Hı hı.
İleriye yönük projelerimiz var. Tabii daha büyük bir yer olursa daha büyük yere geçme hedefimiz var.
Hı hı.
Şu an Bostancı Sanayi'de tabii öyle bir büyük bir yer etrafında gözükmüyor. Yani bulabilirsek tabii daha büyük bir yere geçebiliriz.
Tabii aynı zamanda istihdam da sağlayarak devam edeceğiz değil mi?
Tabii, aynı. ÖZDOĞUŞ Otomotiv olarak müşterilerimizin her zaman yanındayız. Yani yaptığımız işin arkasındayız. Yaptığımız işler garanti kapsamındadır.
Hı hı.
Ondan sonra çözüm odaklı işi üretiyoruz burada. Yani satış sonrası veya hizmet sonrası bir problem, bir sıkıntı olduğunda her zaman buradayız.
Değil mi?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz.
Biz buradayız diyoruz.
Bizim tercih etmelerinin de devamını dileriz inşallah.
İnşallah. Peki çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.